Her şey zombiler için. Hem de her şey. Zombiler beni öldürmek istedi. Ama ben onlarla dost olmak istemiştim. Ve yeni sığınağı. Çukur. Çukur filmini sevdiğim için böyle yaptım. <coughs> Zombiler beni canımı çok acıtmıştı. Ve bayağı bir kötüyüm. Ama son acı beni acılıktan çıkarttı. Yani acılık bir şey fark ettirmez. Her neyse, her neyse, boş verelim. Of, çok yoruldum. Zaten yatağım da yok. Dur. Dur, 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 dur. Dur bir dakika. Ne yani dur bir dakika? Oğlum bu bir oyun. Dur bir dakikası mı var? Her neyse geri devam edelim. Başka bir şey istemeyeceğim. Of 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 of. Ama macera için dur bir dakika demiştim dış ses. Tamam o zaman hazırım. Şimdi ne macerası yapmalıyım? Söylesene lan, yoksa vururum seni. Hop hop. Ah karnım. Oh, affedersin. Şimdi hayatta kalmayı alabilirsin. Ve bir tane baltalı köylü yarat. Senden bu kadar bir şey istemezdim doğrusu ama yapmam lazım. Peki durun durun. Bir saniye, iki saniye. 2 saniye. Tamam oyuncu dediniz, film dediniz, oldu dediniz. Oldu tamam, taslamam ya. Tamam her neyse her neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de. Hayatta kalmayı alırken oyuncu da yaptık tabii ki. Yeşil screen'i gördünüz herhalde. Screen yani yeşil sahne. Gördünüz. Ben başta hemen göstereyim. Yeşil sahneyi. Ya, yeşil sahne mi? Oğlum ne diyorsun sen? Hop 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 hop. Aa, yüzüm. Yemin ediyorum. Aa. Sus lan.
Ah. Sus sus. Tamam, şimdi eline baltalı köylü yumurtası al. Tamam, baltalı köylü, baltalı köylü. Lan baltalı köylü nerede? Lan buradaymış. Uyandırıcı köylü. Tamam o zaman şimdi baltalı köylü. Normal köylü.
Hey.
Yemin ediyorum köylünün ilk defa konuştuğunu görüyorum. Tek dediği şey hey mi?
Hayır.
Tamam, masum birisi.
Hey.
Bu da konuşuyor. Allah!
At dostum.
İyi tamam. Lan! Oh! Bacağım! Tamam. Zombi gel buraya! Ve yeşil sahneyi gördünüz herhalde. Herhalde yeşil sahne diyeceksiniz. Doğru cevap. Al! Öldürürüm. Bas git. Seni var ya indirdim. Levelim arttı da. Tamam. Zarat metriyon yapsana lan. Oha. Oha. Şuna bak, şuna şuna. İlahi Allah. Ben yukarı çıkacağım yemin ediyorum. İlahi Allah yemin ediyorum. Orada kalsa köylüş. Şu uyandırıcı mı ne atalım diyecektim. Şimdi bakalım. Bakalım. Hayatta kalmayı aldık. Evet, alacağım birazdan. Kişisel hayatta kalmak. Tamam. Tamam. Olamaz canım bir. Lan ben ne zaman böyle doğdum? Uyandırıcılar. Geber. Hasta la vista bebeğim.
Yemin ediyorum şunu bir yere at işte. Şu çukur yeri de artık tehlikeleşti. Buradan gitmem lazım. Olamaz. Hadi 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 uç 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 uç. Ha, tamam. Güzel bir iniş yaptım. Çok dikkat lazım. Herhalde bunu kırmaya çalışıyorlar. Görmesinler. Gördüklerinde anında ateş et. Böyle. Yerlerim. Ya yemeyeceğim. Allah! Önlerine çıktım. Tamam, koş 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 koş. Harekete geçti. Son bir iki, son bir iki, son bir iki. Hop geber. Puh. Oha! Ne biçim vuruyor lan, ölecektim. Ye şunu, ye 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 ye. Allah'ını seversen ye. Her neyse. Açlık. Tamam giderdim hadi. Son 2, 3, 4. Hadi onlara zarar vermem. Of hemen acıktım ya. Neden zor aldım? İnşallah vurmazlar ha. Son pişmanlık fayda etmez. Al bakalım şunu. Ben susmam, sen sussan artık. Yarayamam. Şimdi dur be. Kır şunu, kır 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 kır. Tamam. Şöyle kale yap kendine. Abi çok açım yemin ediyorum ya.
Keşke bir yerde tavuk ya da inek olsa ama neyse geberin. Geber. Hemen şöyle bir yaratıcı almam lazım. Durun bir. Şimdi yaratıcı. Yaratıcı al bakalım. Çabuk açlık var. Bu yüzden hadi bakalım biraz fazla yemek almam lazım. Pişmiş biftek, koyun eti, pişmiş koyun eti, pişmiş biftek. Tamam, bunların hepsi 64 tane. Al şunu şuraya koy, tamam. Filme devam. Olamaz. İkinci part.